Şöyle yani devam ederseniz ben yokum demedi. Daha doğrusu ben teyit edemedim. 2-3 tane belediye başkanı ile görüştüm. Şimdi onlardan bir tanesi dedi ki ya Ekrem Bey dedi ki bir değişim olmazsa önümüzdeki seçimde zor geçecek ve bizi çok parlak günler beklemiyor. Şimdi Ekrem Bey bunu daha önce de söyledi. Dolayısıyla burada tabloya baktığımızda aslında bu genel merkez yönetimiyle Ekrem Bey arasındaki limoni durum, problem devam ediyor demektir. Şimdi partide aslında Cuma gününden beri çok yoğun bir tartışma var. Özellikle belediye başkanları toplantısında çok büyük tartışmalar yaşandı.
Evet.
Bülent Kerimoğlu, Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu'yla Ekrem İmamoğlu arasında çok sert tartışmalar yaşandı. İmamoğlu ya ben artık böyle daha fazla ne benim ne parti. Bu arada arkadaşlar kulağımdan sesi alabilir miyiz? Ne benim ne de partilerin artık böyle yenilgiye bir tahammülü kalmadı. Dolayısıyla artık yeni bir dönem ve yeni bir durum gerekiyor diyor. Bunun üzerine de Bülent Kerimoğlu sen önce CHP'li olmayı becer diyor. Sen bir türlü CHP'li olamadın diyor. O da ona işte sen önce bir Bakırköy sokaklarında gezmeyi bir dene. Ondan sonra bana bu soruyu sor. Bakırköy'de sokakta gezemiyorsun. Ne yaptın sen iki dönemdir belediye başkanlığında falan. Baya böyle yoğun bir tartışma ve bunun üzerine Bülent Kerimoğlu dönüyor. Diyor ki eğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday üyelerle belirlenecekse, ön seçimde olacaksa ben şunu da buradan ilan ediyorum, adayım. Gerginlik bayağı artıyor. Tabi burada en çok dikkat çeken sevgili Elif, bence İmamoğlu adaylık meselesinden öte Kemal Bey'in tarihe geçecek cümlesi. Geçmişi temiz olan birini bulun, ben partiyi bırakayım. Yani koca CHP camiasında geçmişi temiz olan birini bulun, ben parti bırakayım demek bence yani hakikaten, hatta ben 2-3 kere dedim ya gerçekten bunu dedi mi? Evet dedi ve hatta şey dedi, yani geçmişi temiz olan biri, geçmişte para pul ilişkisi olmayan biri falan. Dedim ki o zaman hani Kemal Bey last Mohikan. Yani CHP'deki son Mohikan. Yani sonrası tufan. Yani benden başkası yok demek istiyor.
Evet.
Şimdi mevcut adaylar arasında böyle problemli isimler var. O yüzden bırakmıyorum demek başka bir şey. İşte koca CHP için ya böyle birini bulun ben yerimi ona bırakayım demek çok başka bir şey. Tabii bu korkunç bir cümle ve gerçekten hani bu cümleyi kurmuş. Bu cümleyi kurduğunda herkes dönüp birbirine bakmış. Ama kimse de Kemal Bey'e ya hepimiz kirliyiz bir tek sen mi temizsin dememiş. Onu özellikle sordum. Dememişler. Onun dışında Sayın İmamoğlu'nun aslında belediye başkanları içinde
Ama işte bu dememişler de çok büyük bir soru işareti oluyor değil mi? Yani neden dememişler şimdi?
tabii ya gerçekten yani nasıl denmez, niye dememişler?
Yani geçmişi çok temiz biri çıkıp diyebilir çünkü. Nasıl böyle bir şey söylersiniz? Hadi benimle ilgili o zaman dökün ortaya ne biliyorsanız der.
Yani aynen öyle. Ya ben ona şaşırdım Elif zaten dedim ki ya gerçekten öyle bir cümle kurdu mu? Evet kurdu dedi. Hatta şey dedi yani geçmiş temiz ve para pul işi olmayan dedi. Sonra da hani herkes birbirine baktı ama hani kimse Kemal Bey de bunu demedi. Ya, hakikaten dememişler. Ya o çok doğru soru işareti. Hadi onlar demedi. Diyelim ki böyle bir ast üst ilişkisi, Kemal Bey nasıl böyle bir cümle kuruyor? Onu anlamış değilim. Yani çok böyle enteresan durumlar. Diğer taraftan mesela yine mesela Ekrem Bey kürsüde diyor ki değişim gerektiğini ben 29 Mayıs sabahı itibariyle seslendiriyorum. Bütün parti yöneticileriyle konuştum. Değişim gerekiyor diyor. Kemal Bey çıkıp diyor ki ben değişimi zaten yapıyorum. MYK'yı değiştirdim. Ondan şimdi delegeler değişiyor. Kurultayda parti meclisi değişiyor. Yine kimse çıkıp ya Kemal Bey kastettiğimiz senin değişmen. Yine dememiş.
Melik Yiğitel bu cümleyi ilk defa...
Yani ben parti değiştiriyorum falan diye. Ya böyle tuhaf bir tartışma ama özetle hem MYK toplantısı sonrasında MYK'da çok zaten Kemal Bey kendi kafasına göre dizayn ettiği için oradaki durum şöyle. Ya muhalefette il başkanlarını tespit edin. Hani tırnak içinde kafasını koparalım türünden bir toplantı. O da problem. Sonrasında belediye başkanları toplantısında bu dediğim diyaloglar gerçekleşiyor. Dün parti meclisinde korkunç bir tartışma. Normalde bir saat sürecek toplantı 8-9 saat devam etti. Ve parti meclisindeki oylamada anladık ki yarı yarıya Kemal Bey'e muhalefet edenler çıkıyor. Çünkü toplamda 60 kişi, oylamalar 31-29, 32-28, yani Kemal Bey'i saymazsanız 60 artı Kemal Bey 61 ediyor. Yarı yarıya bölünmüş durumda parti meclisi. Yani 3 gün içinde CHP'deki sorunun çok daha derin, çok daha kronik ve çok kolay çözülmeyeceğini gördük.
Evet.